Mutluluğunu biz de paylaşıyoruz ama nerede paylaşıyoruz?
Açıkçası Pertev Hoca'nın konuşmalarından etkilendim.
Derdine derman bulamayanlardan
Köprüler denedik, protezler denedik. Hepsi midemi bulandırdı.
Çok eğlenceli ve korkusuz, can yakmadan.
Başıma, kulaklarıma vuruyordu ağrılar.
sizler için çok güzel sürprizler hazırlıyoruz. Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda sizi üç hastamızla tanıştıracağım. İlk hastamız İnci Hanım. İnci Hanım derdine derman bulamayanlardan, birçok kliniği gezmiş, birçok tedaviyi denemiş ama bir türlü istediği sonucu elde edememiş. Peki biz hastamızın derdine derman olmuş muyuz? Gelin kendisi anlatsın, dinleyelim.
Ben İnci, Almanya'dan geliyorum. Burayı internet sayfasından görerek, reklamlarını beğenerek buldum. Çok güzeldi. Yani bana güven verdi. Pertev Bey'in konuşmaları, güven duydum, aradım ve geldim. <laughs> Hiç de pişman olmadım. Arkadaki dişlerim yoktu. İltihaplar vardı. Çektirmek zorunda kaldım dişlerimi. Çünkü çok ağrıyorlardı. Başıma, kulaklarıma vuruyordu ağrılar. O yüzden implant gerekiyordu. Eskiden tabii ki de yiyemiyordum dişlerim olmadığı için. Almanya'da bir sürü şeyler denedik. Köprüler denedik, protezler denedik. Hepsi midemi bulandırdı. Hiç memnun değildim. Şimdi her şey daha güzel oldu. Ağrım yok, sızım yok. <laughs> Pertev Bey muhteşem bir insan. Beyefendiliği, duruşu, konuşması her şeyle mükemmel birisi. Her şey muhteşemdi. Ben çok memnunum dişlerimden, her şeyden. Kaliteli yiyorum, kaliteli içiyorum, kaliteli gülüyorum. Gülmeyi seven bir insan olarak kaliteli gülüyorum yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnci Hanım çok güzel gülüyor. Umarım bir ömür böyle gülmeye devam eder. Evet, şimdi Sabri Bey'e geçelim. Sabri Bey'in de söyleyecekleri var. Gelin dinleyelim bakalım neler söylüyor.
Merhabalar, adım Sabri. Pertev Bey vasıtasıyla Swissmed grubunu bilmekteyim. sekiz yıldır diş sağlığımı Swissmed grubuyla beraber güzel, sağlıklı bir gülüş haline getirmekteyiz. Diş sağlığımla alakalı gelip tedavim olup hem güzel bir gülüşe sahip olmak hem de ağız sağlığımın düzenli bir şekilde devam etmesi için düzenli bir şekilde gelmekteyim. Bütün çalışanlar çok güler yüzlüydü. Tedavi sürecimde çok eğlenceli ve hiçbir şekilde korkusuz, can yakmadan ve gayet nazik bir şekilde ilerledi. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha uzun süre Swissmed'de görüşeceğiz.
Biz de Sabri Bey'e sevgilerimizi gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz güzel sözler için. Şimdi Zeynep Hanım'a geçelim. Zeynep Hanım altı ay önce geldi ve dişlerini yaptık. Şimdi kontrole geldi. Peki altı ay içinde dişleri nasıl olmuş? Gelin kendisi anlatsın, dinleyelim.
Merhaba, ben Zeynep. Fransa'dan geldim. Pertev Hoca'yı ben televizyondan görmüştüm. Ben çok isteyerek geldim. Çok da memnun kaldım. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde çok şükür geçti her şey. altı ay oldu ben dişlerimi yapalı. altı aydır hiçbir sıkıntı, stres, hiçbir şey yaşamadan e, çok güzel bir şekilde altı ay sonra kontrole geldim. Açıkçası Pertev Hoca'nın konuşmalarından etkilendim. Yani o kadar güzel enerji verdi ki kliniğe gelince çalışanlar çok hani etkiledi. Çok e, güler yüzle hepsi bir şekilde karşıladı. Dişler yapılmadan önce etle çekildiğinden dolayı hani çok rahatsızdım, e, gülemiyordum, rahat konuşma yapamıyordum. Ama şu an çok güzel gülebiliyorum, çok güzel konuşabiliyorum, çok güzel resim ve e, paylaşım yapabiliyorum dişlerimden. <laughs> Herkese tavsiye ediyorum, herkes çıksın gelsin yani. <laughs> Mükemmel bir yer. Gülmek isteyen herkes gelsin. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim herkes için. Çıkın çıkın gelin.
Zeynep Hanım'ın mutluluğunu biz de paylaşıyoruz ama nerede paylaşıyoruz? Sizler için çok güzel sürprizler hazırlıyoruz. Çok güzel klinikler hazırlıyoruz. Buranın da bitmiş halini belki birkaç program sonra size gösterebileceğim. Evet, sizlerin de diş tedavileriyle ilgili, implantlarla ilgili veya estetik tedavilerle ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz Instagram adresinden veya WhatsApp numaramızdan ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.